Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam ben de çok iyiyim. Biz hocam arkadaşlarımıza konu konu soru çözmeye devam ediyoruz.
Evet, eğim konusundan çok güzel sorular seçtik öğrencilerimiz için. Soruları biz ekrana yansıttığımız zaman durdursunlar, önce kendileri çözmeye çalışsınlar, ardından da bizim çözümümüzü dinlesinler ve Derslik Dijital Eğitim Platformu'nda onlar için ödev tanımladık. Hem kartları bırakıyoruz hem de açıklamalarda var linkimiz. Oradan da ödevlerini yaparlarsa çok daha iyi pekiştirmiş olurlar diye düşünüyorum Muratçım.
Hocam arkadaşlarımız kaç doğru kaç yanlış yaptığında oraya yazsınlar.
Evet, bizler de takip edeceğiz. Yorumlar kısmına da netlerini bekliyoruz öğrencilerimizin.
Çok güzel. Başlayalım mı?
Hadi başlayalım. Evet Muratçım, ilk sorumuz şöyle. Eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranıdır. Her zaman önce dikeyi yazıyoruz pay kısmına, ardından yatayı da payda kısmına yazıyoruz. Ya bölüyoruz ya da o şekilde bırakıyoruz. Küp biçimindeki özdeş blokların üzerine aşağıdaki gibi kalaslar konularak bir oyun parkuru yapılıyor. Diyor ki bu parkurda birinci kalasın eğimi yüzde yirmi, A ile B noktalar arasındaki uzaklık yüz yirmi santim, görselde de verilmiş. İkinci kalasın eğimi birinci kalasın eğiminin üç katı kadar. Ardından da bizden A ile D arasında ta buradan başa kadar olan mesafenin uzunluğunu istemiş. İki aşamada yapmamız lazım. Başlayalım. Önce çünkü sol tarafın eğimi verilmiş bize. Şimdi eğim yüzde yirmi olarak verilmiş. Biz bunu rasyonel olarak şöyle kesir olarak yazalım. yüzde yirmi. Bu eğim nasıl oluşuyordu peki? Burada dikey uzunluk ki o bizde yok. Mesela şunun adı x olsun. Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk yüz yirmi. Ve biz burada içler dışlar çarpımından x'i bulabiliriz. Nasıl yapıyorduk? yirmi ile yüz yirmiyi çarpmalıyız ve ardından yüze bölmeliyiz. Şöyle birer sıfır, şu şekilde birer sıfır daha giderse yirmi dört olduğunu buluyoruz. Gayet güzel bir iş başardık. Şuranın yirmi dört olduğunu bulduk. O sayede mesela şuranın da yirmi dört olduğunu belirlemiş olduk. Çünkü az sonra biz baştan sona bulurken bu B C'yi de katmamız gerekecek. Benzer şekilde şuranın yirmi dört olduğunu biliyorum. İşte şuradan bir üçgen oluşturmaya çalışalım. Bu üçgeni oluşturursak kareler özdeş olduğu için şu yirmi dörtlerden burada iki tane var. Yani dikey uzunluğun kırk sekiz olduğunu söyleyebiliriz. Peki ne olmuş? İkinci durumda eğim üç katına çıkmış. yüzde yirmi idi. yüzde yirminin biz üç katını alıyoruz. Demek ki eğim üç ile çarptığımızda yüzde altmışa dönüşmüş. Benzer şekilde yapalım. yüzde altmış eğim. Peki bir eğim nasıl bulunuyordu? Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk. Bu kez dikey uzunluk var bizde. Yatay uzunluk olan y olsun adı, o yok. kırk sekiz bölü y diyelim. İçler dışlar çarpımı yaparsak kırk sekiz ile yüz çarpılacaktır ve altmışa bölünecektir. Şöyle birer sıfır attık. Ardından altıya böldüm sekiz, altıya böldüm gitti.
sekiz ve on çarpıldı seksen. Çok güzel. Y'yi de seksen olarak bulduk. En son ne demiştik? Bizim ta baştan sona bu uzunluğu bulmamız lazım. Bir tane yüz yirmimiz var. Ardından yirmi dört bulmuştuk B C uzunluğunu ve son olarak şu sekseni bak aşağıya transfer edebiliriz. Buranın da seksen olduğunu bulmuş olduk. Hepsini toplayalım. yüz yirmi, seksen ve yirmi dördümüz. yüz yirmi ile sekseni toplarsak iki yüz, bir yirmi dört de üzerine ilave olursa iki yüz yirmi dört ediyor. Doğru cevabımız Denizli. Muratçım, sıradaki sorumuz şöyle. Aşağıda ayrıt uzunlukları toplamı üç yüz altmış santim olan küp biçimindeki bir kutunun kapaklarının açık hali verilmiştir. Sonra diyor ki bu kapakların köşelerindeki A ve B noktalarının zeminden yükseklikleri ve kutunun kendisine yakın yan ayrıtına yatay uzunlukları, uzaklıkları şekilde verilmiştir. Buna göre bu iki kapağın eğimlerinin toplamı kaçtır? Peki bir küpün kaç ayrıtı var Muratçım? Önde dört tane görüyorum mesela. Arkada aynı şekilde dört tane. Bunları birleştiren çizgiler var dört tane de. Öyle düşündüğünde veya sayarsak da zaten on iki tane ayrıtı vardır. Şimdi üç yüz altmışı on ikiye bölerek bir başlayalım. Bir ayrıtın otuz santimetre olduğunu öğrendik. Bu bizim bayağı işimize yarar. Çünkü madem burası otuz, bak şimdi şurada bir üçgen oluşturacağım. Şöyle. Buraya kadar otuzsa o halde şu üst kısmın buranın on beş olduğunu söyleyebilirim. Güzel. E, alt kısmın on olduğunu burada vermiş. Onu da buraya taşıyayım. Artık şu kapağın eğimini rahatlıkla bulabilirim. Dikey bölü yatay. A'nın eğimi, A diyelim adına, o köşenin adı aslında. Ee, onun eğimi on beş bölü on, dikey bölü yatay. Sadeleştirelim hatta. İkisini de beşe bölersek üç bölü iki. Bu eğim burada bizi beklesin. Hemen diğerine konsantre olalım. Benzer şekilde madem baştan sona şu kısım otuz, şurada bir eğim yaratalım. Bak şöyle bir çizgimiz olsun şurada. Şimdi biz burada kutunun şu kısmının, bak şu ayrıtına bakalım, otuz olduğunu biliyoruz ya. O yüzden buraya kadar olan mesafeye otuz diyoruz. Şu üstte kalan şu minik parçaya da yirmi demeliyiz. Ardından gördüğün gibi yatay mesafenin sekiz olduğu verilmiş. Dikey bölü yatay yapacağız yine. yirmi bölü sekiz. Bu da sadeleşiyor. dörde böldüm beş, dörde böldüm iki. iki eğimi de bulmuş olduk. üç bölü iki ve beş bölü iki. Bunun yanına az evvel bulduğumuz üç bölü ikiyi de katıyorum. sekiz bölü iki sadeleştirirsem dört ediyor. Doğru cevap da Ceyhan'da var Muratçım.
Hocam bitirdik galiba.
Bitirdik Muratçım.
Çok güzel hocam. Arkadaşlarımız videomuzu beğenmeyi, derslik platformundan girip soruları cevaplamayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.